Ve Kaz Dağları Milli Parkı'na ana giriş kapısından girdim. Zeytinli tarafından gelen. Zorla içeriye aldılar. Beş buçukta kapatacaklarını söylediler. Ben de devam edip öbür tarafa trans yapacağımı söyleyince sorumluluk sana ait dediler. Geç dediler. Kavga dövüş geçtik. Şimdi Sarıkız zirveye doğru yola devam. Akşam yol üzerinde büyük bir ihtimalle bir yerde kamp atarım. Yarın sabah da zirveye çıkarım. Burası radar yolu olduğu için, İda zirve radar yolu olduğu için asfalt altı malzemeyle döşeli. Dolayısıyla rahat bir çıkış oluyor. Daha önceden toz toprak içerisinde bir yoldu burası. Ağustos ayında İda Dağı'nda Türkmen şenlikleri olurdu on on beş günlük. İnsanlar oralarda çadır atıp kalırlardı, Türkmenler. Evet, yayla mevkisine geldim. Burası önceden çadır kamp alanıydı. Fakat çadırlı kamp yasaklandığı için bölgede anladığım kadarıyla buraya bir orman havuzu yapılmış. Köşedeki çeşme akardı ama oranın suyunu da almışlar. Kamp alanında sürülmüş bir tarlaya dönmüş. Nihayet sırta ulaştım. Sol tarafta yaklaşık yüz metre yukarıda Kaz Dağları Orman Kulesi var. Rahmetli Ali dayım zamanında hemen hemen her bahar buraya ada çayı toplamaya gelirdik. Ve o kulede geceyi geçirdi. Kuleci arkadaş bizi tanırdı. Bir gece konakladıktan sonra trans yapıp Ayazma tarafına doğru inerdik.
Yaklaşık beş kilometre yolum kaldı Tozlu'da kamp yerine. Orada su var. Başka yerde yok. Şimdi biraz iniş yapıp tekrar Tozlu mevkine doğru tırmanacağım. Sağ tarafta Ayı Deresi mevki. Vadinin içerisinden de bir yol geliyor. Daha çok patikamsı bir şekilde o Ayı Deresi üzerinden karşı taraftaki bir kule daha var, orman kulesi. Oraya ulaşıyor ve oradan Ayazma'ya doğru iniş yapabiliyorsunuz. Evet. Vadi aşağıda. Yol da vadinin sağ sol sırtından devam etmekte. Bir tanesi de sağ sırt tarafından devam etmekte. Artık kar başladı yavaş yavaş. Yol kıyısındaki birikintiler. Evet, bir süre iniş. Kar seviyesi orada bayağı var. Yaklaşık bin dört yüz metrelerdeyim şu anda. Sabahleyin bin metredeki Madra Dağı'ndaki Kırtık Yaylası'ndan iniş yaparak bin metreden Burhaniye ve Akçay üzerinden Kızılkeçililer Köyü'ne geldim ve oradan tırmanmaya başladım. Önce Hasan Boğuldu Şelalesi'ne, sonra da Bir de daha zirveye doğru yolculuk devam ediyor. Tabii artık zirve kalmadı. Zirvenin yerinde şu anda askeri radar var. Toprak zemin oldukça yumuşamış, zor ilerleniyor. Ve nihayet sırta ulaştım. Şu anda yaklaşık bin yedi yüz metrelerdeyim. Karşıdaki sırtın uç noktasında Sarıkaz'ın türbesi var. Türkmenler her yıl Ağustos ayında bu bölgede şenlik düzenlerler. Çadırlarını kurarlar. Tabii pandemi nedeniyle son iki üç yıldır herhangi şekilde bir şey yapamadılar. Sarıkız zirve karşıda. Ve İda Dağı sırt hattındayım şu anda. Karşıdan Ayı Deresi'nden gelen vadi geçip Ayazma'ya doğru çıkıyor. Burası şu anda radara giden yol. Karşıda Sarıkız'ın zirvesi. Yaklaşık şu anda bin yedi yüz metrelerdeyim.
Evet, biraz önce Sarıkız zirveyi yaptım ve geri dönüyorum. Aslında karşıda görülen Kırklar Tepesi'nin sol tarafında bir toprak yol var. Oradan inecektim tahta kuşlara. Fakat bir metrelik bir kar var ve tamamen kapalı yol. Karşıda yine İda zirve radarın bulunduğu yer. Oradan bir iniş var. Orası da yine karlı kaplı. Dolayısıyla geldiğim yoldan Zeytinli üzerinden Akçay'a geri dönüş yapıyorum. Dün gece kaldığım Tozlu mevkinde de kuzey yamaçları olduğu için yaklaşık bir buçuk iki metre kar var. Oradan da Ayazma'ya geçme niyetim vardı. O da olmadı maalesef. Dolayısıyla geri dönüş yoluna giriyorum. Ve Kaz Dağları Milli Parkı'na ana giriş kapısından girdim. Zeytinli tarafından gelen. Zorla içeriye aldılar. Beş buçukta kapatacaklarını söylediler. Ben de devam edip öbür tarafa trans yapacağımı söyleyince sorumluluk sana ait dediler. Geç dediler. Kavga dövüş geçtik. Şimdi Sarıkız zirveye doğru yola devam. Akşam yol üzerinde büyük bir ihtimalle bir yerde kamp atarım. Yarın sabah da zirveye çıkarım. Burası radar yolu olduğu için, İda zirve radar yolu olduğu için asfalt altı malzemeyle döşeli. Dolayısıyla rahat bir çıkış oluyor. Daha önceden toz toprak içerisinde bir yoldu burası. Ağustos ayında İda Dağı'nda Türkmen şenlikleri olurdu on on beş günlük. İnsanlar oralarda çadır atıp kalırlardı Türkmenler.